Hiç düşünmedim, bilmiyorum.
Hı hı. Vatandaş alabilir mi?
Ha işte o durumu olan alır.
Hı hı.
<laughs> Parası olan alır. Öyle diyelim.
Evet.
Ama normalde zaten araçlar beş yüz ile bin arasında.
Evet.
Aslında elektrikli araç her zaman avantajlı.
Hı hı.
Ama nasıl bir araç? Yani görmedim, şey etmedim ama elektrikli araç her zaman. Şimdi bu benzinden dolayı da çok pahalı benzin. Elektrikli araç avantajlı. Hava kirliliğinden o da önemli.
Vatandaş alabilir mi dokuz yüz elli üç bin lira?
E, Parası olan alır.
Hı hı.
Parası paraya göre sıkıntısı olmayan alır, almak isteyen.
Evet.
Kimisi bunun şeyi böyle e, müdahini almak istiyor. Böyle araba sevdalısı insanlar var.
Hı hı.
Alırlar herhalde.
Şöyle değerlendiriyorum. <clears throat> Ya, Türkiye'de üretilen bir arabanın bu derece yüksek fiyatta olmaması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani e, diğer arabaların e, şeyine baktığımız zaman, fiyat şekline baktığımız zaman sonuçta bu Türkiye'de üretiliyor. E, öbürlerine rakip olabilmesi için verginin daha düşük tutulması gerekiyor diye düşünüyorum yani. Yüksek bir fiyat diye düşünüyorum.
Ne kadar olmalıydı peki?
Ya ne bileyim altı yedi yüz gibi, yani o civarlarda olması lazım diye düşünüyorum. Yani. Bu en düşük seviyeden başlıyor galiba. O
En düşük dokuz yüz elli üçten baş.
bir buçuk, iki, iki buçuğa doğru çıkıyor. Çok mantıklı gelmiyor bana. Kandırmaca.
Vatandaş alamaz mı?
Yok, nerede alacak vatandaş? Eskiden şöyle ifade edeyim. Bakın şimdi emekli oluyordu vatandaş. Bir daire alabiliyordu. Şimdi emekli oluyor. Bu her şeyin bir özeti, her şeyi anlatıyor yani. Dörtte birini falan alıyor yani. Bir buçuk milyardan aşağı ev yok şu an bir daire. Bir ülkenin geldiği durum bu durum. Başka da bir şey demeye gerek yok.
Vallahi iyi, çok güzel. Ben beğendim.
Hı hı.
E, fiyatı da e, diğer devletlere bakarak nispeten iyi.
Hı hı.
İyi. Bence uygun.
Vatandaş alabilir mi? Halk alabilir mi?
Vallahi parası olan alır.
Hı hı.
Olmayan zaten alamıyor.
Evet. <laughs>
E, çokları da alır yani bunu.
Hı hı.
Çünkü sokaklarda arabadan geçilmiyor.
Evet.
Evet, sorsanız bir şey hemen başka bir şeylere çekerler. Yok der işte bilmem nedir, pahalıdır, benzinlik falan, benzinler, dizeller. Efendim hükümete çatarlar, pahalılık var. Ama kimse de zevkinden geri kalmaz. Her şey <laughs> dört dörtlük gidiyor.
Evet.
Çok iyi değerlendiriyorum, süper.
Hı hı.
Çok beğendim, çok güzel.
Evet.
Modeller de güzel, renkleri de, arabanın tipleri hep çok beğendik biz.
Fiyat peki makul bir fiyat mı olmuş?
Bence makul.
Halk alabilir mi? Vatandaş alabilir mi?
Ya bence alabilir.
Alabilir.
Bence alabilir.
Makul bir fiyat.
Hı hı.
Ben de çok iyi buluyorum. Başka ülkelerin arabaları tabii ki daha pahalı.
Hı hı.
Yani ülkemiz adına hayırlı uğurlu olsun dilerim ben de.
Yani bana göre biraz pahalı.
Pahalı diyorsunuz.
Evet.
Neden pahalı buluyorsunuz peki?
Neden pahalı buluyorum? Ekonomik şartlarımız gereği bence yani fiyatı pahalı bana göre.
Vatandaş, halk alamaz mı?
Yani alır ama yani ülkemizde her konumda insan, yani belli bir konumda insan yok yani. Alamayabilirler. Genel olarak ekonomimiz kötü.
Peki ne kadar olmalıydı fiyat?
Bence beş yüz, beş yüz bin yedi yüz elli bin arası fiyat olmalıydı.
Şeylerden anlamam kızım.
Araba, aracınız yok mu?
Aracım kızımın aracı var. Ben hiç anlamam ki araçtan araçtan hiç. Ben öyle gelmiş öyle gidiyorum. <laughs> Köyde çalış, burada <laughs> ev işine git, çocukların ekmeğini kazan, ver, o kadar benim.
Peki.
Güzel bir başlangıç.
Hı hı.
Bundan sonra yerli olsun da pahalı olmasından ziyade yerli olması güzel.
Evet.
Yani,
Fiyat peki nasıl? Makul mü?
Yani şimdi fiyata bir şey diyemeyeceğim.
dokuz yüz elli üçten başlıyor.
dokuz yüz elli üçten başlıyor.
Hı hı.
Ama ara, araç fiyatları o öyle lüks fiyattaki araçlar beş milyon, on milyon, yirmi milyona kadar gidiyor.
Hı hı.
Ama onların kriterinde olacağına inanıyoruz.
Hı.
Normal Avrupa'daki bu bu şekilde yani e, araba fiyatlarına bakınca makul bence. Düşük. Düşük sayılır. Ben fiyatı bu kadar ben daha yüksek bekliyordum inanın. Çünkü bunların aynı versiyonlarına, Avrupa versiyonlarına bakınca Avrupa'ya göre bayağı uygun. Bizim aracımız daha iyi. Yapanlardan Allah razı olsun, emeği geçenlerden.
Valla ben araba piyasalarını bilmediğim için de çok da yorum yapamayacağım ama şu şeyleri düşündüğüm zaman ama normal bir görünüyor yani.
Şu ortamda iyi ama. Normal şu ortamda.
Normal görünüyor. Vatandaş alabilir diyorsunuz. Alabilir mi?
Zaten diyor bak diyorum ben al ben emekli memurum.
Hepsi alamaz ama.
Emekli memurum ben alamam.
Hı.
Ben de alamam. Yenisi de alamayız. İmkanı yok almamıza ya.
Hı hı.
Emekliyiz. Nasıl alacağız?
Evet.
Vallahi biraz pahalı gibi geliyor bana.
Pahalı mı?
Evet maalesef.
Sıfır arabalar normal piyasada diğerleri dört yüz elli beş yüzden başlıyorsa pahalı.
Alır, herkes alır ki. Niye?
Alınabilir bir fiyat mı?
Alın, alınabilir fiyat.
Evet. Ee, vatandaş alabilir diyorsunuz.
Vatan herkes alabilir.
Aha, makul bir fiyat.
Hayırlı olsun herkese.
Peki.
Parası olan için bir şey değil de bizim için biraz zor.
Hı hı.
Emekliler hele bizim için zor.
Peki makul mü fiyat? Ne olmalıydı?
Yani vallahi onu yetkililer daha iyi bilir. Biz bilmeyiz.
Hı hı.
He.
Vatandaş alabilir mi?
Zor.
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 dokuz yüz elli bin lira biz yüz bin lira bulamıyoruz da dokuz yüz elli bin liraya araba alınır mı?
Hı hı.
Onun daha neyini sorayım ben?
Ee, şimdi piyasadaki araçlara oranla bakarsak fiyatlara alabilenler var. Alabilenler açısından değerlendirirsek.
Bin kişi de üç kişi.
Hı hı. Halk alamaz diyorsunuz.
Alamaz.
Normal şu anki şartlara göre.
Hı hı.
Yani diğer markalarda sekiz yüz dokuz yüz Elektrikli araç. E, normal yani fiyat.
Makul diyorsunuz.
Bence makul. Şu anki şartlarda makul.
E, fiyatları nasıl buldunuz?
Şeyi yani ürünü biliyor şey yani arabayı biliyorum da.
Fiyatı nasıl sizce?
Kaç lira dediniz?
dokuz yüz elli üç binden başlıyor.
dokuz yüz elli üç.
Evet.
Normal yani fiyat normal. Aynen.
Diğer araçlara kıyaslayacak olursanız.
Yani sonuçta Türkiye'nin şeyi, üretimi.
Ben bisiklet alamıyorum.
Evet.
E, o otomobili nasıl alacağım?
Evet. Ne kadar olmalıydı peki fiyat?
Şimdi emekli olan onu o şeye giremez.
Evet.
Şimdi eme- emekli maaşıyla o şeyler olmaz.
Yani normal yani Türkiye şeyine göre.
Hı hı.
Yani bir Avrupa'dan araba gelse daha pahalı oluyor.
Hı hı.
Onun için iyi bence yani fiyat.
Bence piyasadaki araçların fiyatına oranla iyi bence.
Hı hı.
Bence iyi yani. Yani şu an en kötü araç dört yüz elli bin beş yüz civarı. Bence iyi.
Evet. Yerli bir otomobil.
Yerli, milli. Hayırlı uğurlu olsun ne diyeyim.
Bir, bir trilyonluk araba. O, o kadar gücümüz olmaz bizim.
Fiyatı nasıl buldunuz peki?
Fiyat yüksek.
Yüksek mi?
Yerli otomobil diyorlar. Hep bütün parçaları Avrupa'dan geliyor. Ya bunun şeyi yok ki yani. Alternatifi yok ya. Ben öyle yorum yapıyorum. Bilmiyorum yani.
Güzel. Yani bu tip arabaların olması güzel olur. Yani çünkü Türkiye ekonomisi için de iyi bir şey. Yani e, sonuç itibariyle e, bu, Türkiye'nin bu, bu ilerlediğini gösterir. Yani diyeceklerim.
Peki fiyatı nasıl? Makul mü?
Ben e, fiyatı şu anki bilemeyeceğim. Ben artık yani şöyle söyleyeyim. Artık dokuz yüz elli bin liradan başlıyormuş. Tabii normal olan şey olan için e, caziptir yani. Yani aslında bu ara- tip arabaların ilk önce kurumların alması gerekiyor bence. Yani daha çok bu e, mazotlu şeyli arabalardan daha iyi olur. E, ekonomik olur, şey olur. Parçası da bulunursa sıkıntı olmaz yani.